Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte telefonuma eklemiş olduğum Brawl Stars'ta birazcık kupa kasmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Şimdi öncelikle biraz az olduğu için bir dakika şunu bir değiştirelim. Evet. Şimdi yirmi savaşçımız var. Biraz kötü aslına bakarsanız ama işte ne yapalım, hesap böyle. Bu arada arkadaşlar bana şu Nani gizemli efsane dropslardan geldi bana, yani elmas verip almadı bunu. Bu Daryl'ı da elmas verip almadı. Kostümünü gerçek elmas verip almadı. Bunu mücevher biriktirip alırdım ben bunu. Ama boş yaptım. Hadi haritamıza bakalım. Ona göre karakter seçip maça giriyoruz. Hadi bir bakalım. Bu ne ya? Bu ne biçim bir harita? Al işte ya. Bu haritadan nefret ediyorum. Neyse. Bari buna uygun bir karakter olarak bunu alalım da girelim. Ne yapalım? Bir dakika şunu bir kısayım. Tamam, hadi şimdi giriyoruz. Na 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 na. Neyse. Şimdi ben bu haritada başka kişi oynanmaz ki ya. Böyle şey mi olur? Yani haritada oynanabilecek çok az kişi var. Yani bunun için ancak sudan geçebilen bir karakter almanız lazım. Aha, orada bir Janet var. Şunu bir 1 iki üç. Bir dakika, o ne? Süper'e bastım da işte orada kim var? Brock muydu? Kal gel şuraya. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey nerede olsun ya? Bir git Allah aşkına ya. Şimdi işte bazen böyle süper kullanmalar yapabiliyorum. İşte karşıdan karşıya geçebilmek için. Bu da klasik şeyim yani. Alış, alışın şuna. Ee, bir kişi kalmış. Gel lan. Gel lan. Boh. Öyle bir şey yok bo. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yuh, az kalsın ölüyordum ya. Neyse. Son kişi nerede? Son kişi nerede? Neyse. Aslında Eve olsa ben buradan şimdiye geçerim de Eve yok işte. O sıkıntı. Kim varsa gelsin bana teslim olsun hemen. Hemen. Hadi neredesin ya? Uğraştırmayın beni işte. Oğlum. Ha evet tamam. Gel buraya. Bir iki vuruşta gidiyor zaten adam. Yani fazla uğraştırmaya da gerek olduğunu sanmıyorum. Hadi hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Şimdi yakında Stu'ya ilerleyeceğiz. Ve ayrıyetten yakında da sonra da Tara'ya ilerleyeceğiz. Ki Tara'yı sevdiğimden dolayı. Bu arada bir dakika. Bekle bekle.
Hayır, şurası. Evet. Şimdi burada bir tane dört beş yüz kroma kredi var. Parlıyor. Parlıyor işte böyle. Oraya geldiğim zaman ben acaba hangisini alsam bu üçüsünden? Bunları sonradan almayı düşünüyorum. Bu üçüsünden hangisini alsam acaba? Buzz var, suikastçı olan bir karakter var. Güzel o iş yapıyor. Ash var, tank, yüksek hasar veriyor. Bunu mu alsam, Buzz'ı mı yoksa Lola'yı mı tercih ediyorsunuz? Onu düşünüyorum. Ki yüksek hasar olan. Acı hangisini al? İstatistiklere göre belirliyorum bunu. Diğerlerinde de aynı şekilde istatistiklerle belirleyerek alacağım. Öyle diyeyim. Şuradaki diğer savaşçıları alacağım işte. Hangisini daha çok tercih edersiniz, ederseniz ona göre alacağım. Ay neyse, çok konuştum. Hadi bir maç, bir iki maç daha atayım da çıkaracağım sonra video. Şu Jackie'yi de bari bir onu çıkaralım da mücevherimizi alalım. Giriş yapılıyor. Hemen hızlı bir şekilde giriş yapılıyor. Çabuk bir şekilde giriş yapıyoruz. Neyse, güzeldi. Tamam, şimdi devam. Ya yapma işte. Uf. Bu internetin böyle olması sinir bozucu ya. Aslında evde internet çekiyor. Telefonumda da çekiyor da işte. Arada sırada çekmemezlik oluyor ve orada biri var. Şu bir. Eve gel, Eve gel. Kaçış yok. Jackie'den kaçamazsın. Ya hep biri öldürmek istiyorum ama hep ben geldiğimde muhakkak biri ölmüş oluyor, yeter. Şunları da bir alalım. Orada Frank var. Ha, Shelly de var. İki saniye. Tamamdır. Şimdi internet kasa kasa şu Frank'in yanına gidip onu öldürmeye çalışacağız ve ha iki kişi kalmışız. Neyse. Aldık ve mücevherlerimizi alalım. Jack. Aa, çıkmamış ya. Aa, şaşırttı beni. Şuraya geleceğiz inşallah. Neyse. Ben gene Jacky ile giriyorum ve kapatıyor. Şu Jackie'yi de bari çıkaralım da öyle. Gerçi tam ayrıntılı görememişsinizdir. Jackie'nin bende özel olarak bir hyper'ı var da işte ben Jackie'yi maxlamadığımdan dolayı onu kullanamıyorum şu an. Onu max yapıp aslında kullanabilirim de ben o ma altınları Darryl'ın hypercharge'ı gelirse onun için kullanacağım. Şu Mortis'i iki dakika bir alalım ve devam edelim. Evet.
Ben onu Daryl'ın Hyper'ına saklıyorum. Daryl'ın max olduğu için ona saklayacağım. Şu Lola ile Carl'ı da bir alalım. Bu iki hep kavga ederken onları görüyorum. Yani nedense hiç kavga eder olduğum yoktur benim. Gerçi bu sadece burada için geçerli. Normalde gerçek hayatta pek böyle olamayabiliyor. Her neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Ben sadece inşaatçıyla uğraşan bir kız. Aha. Barley gel. Ya bu niye kişiler niye hep en sona kalıyor ya? Hep nedense ilk ikiye kalıyorum. O öldürdüğüm adamlar. Neyse Jackie'nin şeyini de aldık ve biraz daha ilerliyoruz. Her neyse arkadaşlar, şimdi benim kapatmam lazım. Hadi görüşürüz.